Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz ve atla oynuyoruz arkadaşlar. Ben de bir tane paket açacağım. Sizin şansınız için açacağım şu anda arkadaşlar. Şu anda giriyorum. Biz şu anda neredeyse son dünyadayız arkadaşlar. Ama son dünyaya geçemedik çünkü burası biraz zor. <gasps> Arkadaşlar sizin şansınıza legend çıktı. Şu anda bakıyorum üç A A para veriyor arkadaşlar. Şu anda petlerimin güçleri beş A oldu. Şimdi çıkalım. Kazandığımız paraya bakın arkadaşlar. Direkt D D para almaya başladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki D D, üç D D, beş D D, dört D D arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda şaşırdım. Sizin şansınıza çıktı galiba. Yoksa çıkamaz böyle bir şey. Kaç gündür uğraşıyoruz arkadaşlar da gönder çıkarmak için. İlk defa sizin şansınızdan ne gönder çıkardık arkadaşlar. Şu anda çıkıyorum. Ama bitiremeyeceğim galiba. Evet, bitiremeyeceğim. Burada videoyu beğenen kişi bunu bunu göndereceğim. Evet arkadaşlar, hediye olarak göndereceğim. Gönderme var hediye olarak. Şu anda bitirmeye çalışıyorum. Neredeyse on bir kilometre olduk. Şu anda on kilometre. Evet arkadaşlar, galiba bitireceğiz. Şimdi on bir kilometre olduk. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok az. Ve çok az kaldı. Şu anda tepe gözükecek neredeyse arkadaşlar. Arkadaşlar benim pe e, şeyim de çok güzel. iki nokta dokuz milyon e, hızda arkadaşlar. Şu anda galiba tepe gözüktü. Evet arkadaşlar. Tepe şu anda. Şu anda tepeye geldik tepeye. Evet arkadaşlar, Mısırların tepesi. Şu anda beş yüz kupa verdi. Şu adamlarla konuşabiliyoruz mu? Adam buraya bakıyor. Arkadaşlar yirmi, yirmi sekiz D D para var şu anda. Yani evet arkadaşlar, annem sesini kusura bakmayın da. Şu anda bir daha otuz bir D D param var. Şeye bakacağım. Şu anda dans aldım. Şu an şimdi bir tane de paket açayım. Belki yenisi çıkabilir sizin şansınıza. Yine sizin şansınıza yine bir şey çıkabilir ama aa.